Selamlar. Ben Madenci, dünyanın en iyi ses mühendisi, rapçisi ve prodüktörü. Yanımda da birazdan Mars'a gidecek olan Meçhul var. Hoş geldin Meçhul.
Hoş buldum hocam.
Evet, nasılsın?
Ee,
Nereden katılıyorsun? Anlat, her şeyi anlat.
Samsun'dan katılıyorum. İyiyim. Ee, şoförlük konusunda da iyiyim. Seni Mars'a yollama konusunda da çok iyiyim.
<laughs> Allah Allah, bakacağız ona şimdi.
<laughs> Bakalım.
Evet arkadaşlar, Meçhul arkadaşımızın bir iddiası var. Diyor ki ben seni diyor Mars'a yollarım. Ben şu Dusk denen elemanım. Kokoreççi Ali yazıyor benim üstümde. Bak, Kok yazıyor. O arkadaşın üstünde bir şey yazmıyor.
Evet.
Bu arkadaş zaten hayalet çünkü yaşamıyor. Birazdan Mars'a gidecek. Gel bakayım sen.
Bakalım göreceğiz.
Gel bakayım sen. Oo, input delay olmasa döverdim de seni.
Input delay mi?
He.
Harbiden yine mi var?
Evet olsun, bir şey olmaz. Ben seni öyle de keserim zaten, biliyorsun.
Bakalım.
Hadi bakayım oğlum. Oo.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Gel. Gel gel. Hadi oğlum.
Hop. Dikkat. Dikkat hocam.
Gel gel oğlum. Ee, nereye yollayacaksın beni bugün?
Ee, normalde Mars diyordum ama sürekli Mars'a yolluyorum. Artık Jüpiter, Merkür falan fark etmez yani. Sen nereye istersen.
Vallahi ben de seni nereye yollayacağımı düşünüyorum biliyor musun şu an? Bir bakalım nereye gittin kanka?
<laughs>
Bir konum verebilir misin? Nereye yolladım seni şu an?
Ee, şimdilik pek bir yere değil ya. Uzak değildi.
Allah Allah.
Avans diyelim.
Bakalım. Aslanım sen oyunu yeni oynamaya başladın herhalde. Bilmiyorsun çok fazla.
Yok ya. Avans veriyorum.
Allah Allah.
Tabii ki. Bak mesela.
<laughs> Göreceksin şimdi, bekle.
<laughs>
Gel. Ya sen çok şey sanıyorsun herhalde kendini. İki tane tekme atıp combo yapacağını falan zannediyorsun da öyle değil o işler canım. Onları bir söyleyeyim yani ben sana. Hadi bakayım aslanım.
Ee, ikimiz de gidiyor sandım.
Ya ben gider miyim oğlum sence manyak? Yılların profesyoneliyim ben burada. Hadi.
Bekle bakalım.
Hadi oğlum. Allah Allah.
Tabii ki.
Allah. Şöyle tekmelerden kaçıyoruz. Hadi bakayım aslanım.
Hiçbir şey yok. Bir dakika. Hiçbir şey yok.
Yollayayım mı seni evine şimdi, dur.
Hadi bakayım aslanım. Oy. Oh, nasıl soktum o? Gel hadi gel.
Isındık bu el.
Gel ikinci el gel. Gel ikinci el.
Gel bakalım.
Gel gel gel. Loki mi alsam acaba sana ya şimdi?
Isınalım bak.
Bilemedim ki, tamam. Prenses renkli Loki alacağım, hadi bakalım.
Tamam. Ben de şöyle o zaman. Yan hayır ya. Gri alacaktım ben de gittim aynı renk aldım.
Yapacak bir şey yok abicim. Seçtin sen çoktan. Şimdi bakalım Nask'la tokatladık. Şu an hangi gezegene yolladım seni? Bir bilgi var mı?
Jüpiter diyelim hadi.
Jüpiter'e gide gittin. Tamam. Biraz daha gezdireyim diyorum seni böyle.
Yani ufak.
Farklı gezegenler gör. Farklı şeyler gör yani. Güzel olabilir bence senin için. Ne diyorsun?
Ee, hocam ama şimdi ben fazla gezdim. Yani ben biraz gezdim gibi.
Ee, diyorsun ki ben gezdireyim. Ama öyle bir şey olmayacak biliyorsun değil mi?
Aynen. Bakalım.
Allah Allah. Allah Allah. Muhabbete bak.
Tabii ki.
Duka'ya bak sen.
Tabii ki.
Duka'ya bak sen. Gel. Gel gel. Gel. Aynen kanka.
Kanka bu arada bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ee, şey. Geçen gün şeyi gördün mü?
Neyi?
<laughs> Hayır hayır.
<laughs>
Hayır hayır ya. Hayır hayır öyle bir şey değil öyle bir şey.
Neyi?
Hayır hayır.
Neyi gördün mü?
Neydi?
Neydi ya? Şey mi?
Geçen gün yok. Hayır hayır Instagram'da mı ne? Ya Instagram'da ya Twitter'da gördüm.
Şey mi? Şunu mu? Şunu mu?
Yok yok dur dur dur. Ya Instagram'da ya Twitter, Twitter'da mı ne?
Neyi gördün? Neyi gördün oğlum Twitter'da sen?
Kanka yeni ge- yok yok yeni gezegen keşfetmişler de.
Şunu görmüş olabilir misin? Bak hatta şunu da görmüş olabilirsin.
Yeni gezegen keşfetmişler de sen mi buldun diyecek.
<laughs> Sen bulacaksın birazdan kesin. Oy, güzel tekmeler atıyorsun da o tekmeler beni indirmeye yeter mi sence aslan parçası? Ha? Söyle bakayım abine. O tekmeler beni indirmeye yeter mi meçhul?
Bakalım.
He? Oo reisime bak sen ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aynen kanka. Hadi bakayım aslanım.
Ya gördün mü fake'imi?
Hangi gezegene gidiyoruz meçhul?
Bakalım ya götüreceğiz bu sefer.
Şeyi duydun mu kanka bu arada?
Niye?
<laughs> Şey diyecektim ya sana, geçen bir şey olmuş da.
Ne olmuş?
Şey olmuş kanka. Dur anlatacağım şimdi sana, bekle. Kanka geçen gün bir şey keşfetmişler de. Şşş, Allah'ını. Heh.
Ne keşfetmişler kanka?
Şey keşfetmişler kanka. Anlayacaksın birazdan, bekle. Abi nasıl tutturamadım onu ya. Ya şey keşfetmişler kanka.
İyi.
Bak. Abi.
Ne keşfetmişler ben anlamadım hala ya.
Şey ya. Şunu.
He.
Oh be, rahatladım anasını satayım.
<laughs>
İki saattir şey yapamıyorum.
E ne düşünüyorsun kardeşim? Yeni projeler var mı? Şarkılar falan fistan.
Yeni proje yakında on dakika <laughs> hatta bir saat sonra.
Madenciyle çalışmak nasıl bir his peki?
Güzel bir iş.
Neden güzel bir his?
Ee, kaliteli işler. Güzel işler çünkü.
Allah Allah. Kardeşim biliyorsun bizden iyisi varsa mezarda.
Veya bizden.
Oy. Peki Redus hakkında ne düşünüyorsun? Onu sormak istiyorum sana.
<laughs> Redus'un oduncu gömleği yeter herkese.
Allah gittim. Ha.
<laughs> Cümleyi kuramadım.
<laughs> Peki kanka Redus'la şu an Redus'un diyelim bir stüdyodasın, tamam mı?
Oduncu gömleği geldikten sonra devamı gelmedi.
Stüdyoda iki tane mikrofon var. Bir mikrofonun başında sen varsın, bir mikrofonun başında da Redus'un oduncu gömleği. Rap savaşı yapacaksınız.
Evet.
Kim alır?
Evet. Ben direkt e, müsabakaya girmem çünkü kaybedeceğim, yarışa girmem. Oduncu gömleğine bırakırım.
<laughs> Oğlum Redus alacaktı burada var ya, ne gülerdim.
<laughs>
Neyse seni tokatladığım için de gülüyorum zaten. O yüzden sıkıntı olmuyor. Merak etme aslanım.
Yok ya, o öyle olmaz.
Oğlum gel lan artık ha. Hadi. Oy! Uh, uh, nasıl soktu o? Evet gençler.
Ya ben
Üçüncü elde baba bir farklı bir çar mı alsam diye düşünüyorum ya. Ne alsam?
ben biraz fazla avans veriyorum galiba ya.
Kanka ben üçüncü el şey alacağım ya. Benim kankiyi alacağım.
Hadi ben de kon- <laughs> Neyse dur şimdi. <laughs> Telif melif yemeyelim şimdi.
Ne? Ne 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 o? Ha <laughs> konsol oyun mu?
<laughs> Ne olur ne olmaz.
Sesini yükseltme, dükkandasın.
<laughs> Brawlhalla'dasın.
Evet arkadaşlar, bugün bir kaplumbağa ile konsol oyun savaşıyor bakalım. Kaplumbağa ilk defa oynuyorum bu arada, haberin olsun.
İmugi bunu istiyorum zaten.
Sen mi onu istiyorsun, ben mi?
Sen bunu istiyordun.
İstiyordum da hiç nasip olmadı. Şimdi bakalım Allah nasip etti. Seni bakalım kaplumbağayla tokatlayabilecek miyiz?
Oha bir ya.
Oho, konsol oyun.
Ulan bir dakika.
<laughs> Konsol oyun nereye gittin lan? Tamam hadi ben de atlayayım, hadi ben de atlayayım o zaman hadi.
İnternetim.
Ayıp olmasın.
Ben şu an bir çekiyor. Ha tam düzeldi.
Tamam bir şey olmaz. Oğlum bahane işte. Savaşmak istemiyorsun, geliyorsun burada laf yapıyorsun bana. Gel. Gel gel. Aynen kanka. Gel gel. Gel gel.
Sen niye ayranla vuruyorsun ki bana?
Kanka o şey ya. Benim... Sen niye kolonyayla vurmuyorsun bana peki? <laughs>
<laughs> Kolonya.
Hadi bakayım aslanım.
Ah.
Ne oldu lan konsol oyun? Neredesin? Konsol oyun.
Çok ölü fiyat veriyor. Ölü fiyat veriyorsun.
Allah Allah.
Öyle, öyle combo, öyle kombolar olmaz burada.
Gel gel.
Gel gel. Hop hop aslanım. Gel gel.
Diyeceğim, senin o ulti gerçekten iyi ya. Nereden geldi belli olmuyor da.
Şuradan geliyor kankam bak. Allah Allah.
Tabii ki.
Hadi bakayım aslanım.
Of. Ama bak iyi vurdun ha.
Biliyorum oğlum, her zamanki halimiz. Hadi son hit.
Öyle kolay değil ya.
Bebeleri pistten alalım alalım. Hadi bakayım aslanım.
Aa!
<laughs> Ya baba koy böyle yerler.
<laughs>
Evet kardeşim, bu üç maç sonucunda ne düşünüyorsun?
Ee, şöyle bir şey var yalnız. Şimdi odak konusu var.
Ha.
Odaklanma konusunda. Sonra ben fazla avans verdim. Yani
Tamam gel bir el daha atalım ya madem, son bir el atalım.
ama bak bu sefer avans vermem.
Tamam ya, sıkıntı yok. Ben de bu karakteri deneyeyim ya.
Tamam, peki.
Bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, madem o kadar oyun oynuyoruz biraz şeyden bahsedelim. İşlerimizden bahsedelim. Yeni proje var mı madenciyle?
Madenci ile yeni proje inşallah yakında.
İnşallah yakında. Konuşulur da bir şey var mı? Bir şeyler konuşuluyor mu?
Bir şeyler e, konuşulur var, evet konuşuluyor.
Oo. Ne kadar yakın peki?
Düşünüyoruz bir şeyler, aklımızda bir şeyler var.
Ne kadar yakın zamanda çıkıyor projeler?
E, şu an tam tarih veremiyoruz.
Oy. Niye veremiyorsunuz ya?
Aa, çünkü tam hal tam hazır halde olmadıkları için tam garanti şey yok ama sağlam işler var.
Gel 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 gel.
Oha, o nasıl karakter? Bir de... Oha bir dakika. Seninki de mi tekme?
<laughs> Tabii. Ah! <laughs> Düşüyorum.
<laughs>
Oo! Gördün mü ne yaptığını?
Evet evet bir dakika. Oha bir dakika.
Oğlum. Meçhul. Oha, bunu alman lazım kanka.
Bu ne?
Kanka bunu alman lazım, ben sana söylüyorum.
Aşırı iyi, aşırı iyi, aşırı iyi.
Gel ya, nerede, nereye gidiyorsun sen?
Kanka o ne?
Kanka bu şey ya. T A.
Hızlı. Şuna bak. Çok kafa karıştırıyor.
Aa. Peki Redus'la projeler var mı?
<laughs> Redus'un oduncu gömleğiyle yakında projelerimiz var.
Sadece oduncu gömleğiyle mi? Kendisiyle yok mu?
Ee, yok kendisiyle de var. Kendisiyle de güzel projelerimiz var. Ee, hatta üçlü bir tane feat'imiz var yakında inşallah.
Oo.
Üçüncü kişi
Üçlü feat. Konu ne peki abi? Şarkının konusu ne?
e, lambalar.
<laughs> Ne lambası?
<laughs> Hayır hayır hayır.
Sokak lambaları mı?
Anladın mı ince bir espri? Üç kişi.
Ee, ha ha yok anlamadım.
<laughs>
Vallahi anlamadım.
Hani çatı katı.
Ha <laughs> anladım şimdi, tamam.
Biz bir isim var. Biz de bilmiyoruz kim olduğunu tabii.
Aslanım sen neredesin ya? Sen nerelerde geziyorsun?
Bu karakter çok iyi ya.
Of.
Oha! Aşırı iyi.
Hadi bakayım abi.
Oha!
<laughs>
Ya, haritanız ne oldu?
Aslanım. Aa ölmemişiz lan. Tamam dur.
Aşırı iyi bu arada.
Bu...
Bilseydim bunu alırdım ben. Gene o kadar para ver.
Ya. Ben bunu satın alacağım bu arada, haberin olsun.
Da alacağım. Senin, senin paran vardır ama.
Benim param var şu an. Alacağım ki.
İkincisi ne bu arada, ikinci şeyi?
Ne?
Ha şeyde.
Oho!
Oha!
Oğlum dayak manyağı yaptım ya seni.
Oha!
Evet arkadaşlar böyle meçhulün ıı, kaydık meçhule kaydık. Evet arkadaşlar bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. See you later, Allah'a emanet, bay bay.